Roblox oynuyoruz. Bu arada oyun artık telefonlarda eskiden ücretliydi, artık ücretsiz. Bu arada bunu belirtmek isterim. Ve ilk görevden başlayalım. Tabii ben bunu yapmıştım. Eskiden. Buradan zıplayalım. Bu oyunun fiziğini hiç kimse sevmiyor. Ama ben iyi gibi seviyorum. Çünkü nedense bu oyundaki bu tür şeyleri yani doğru dürüst kullanabilen sanırım benim. Yani onlardan birisi. Pink Flortif. Seviyorum bu arabayı. Sahibimizi alalım. Hadi. Ha, bunun için araba da verdim. Gerek yok. Flortifi. Öbür elimizde. Allah. Allahümme salli ala seyyidina. Allah. Bir arabayı yükleyemedim. Şunu arkaya koysam bu kesin uçar. Gider. Ben nereden zıplamıyorum? Ya orayı tutmayacağım. Kaldıralım bir de paketi. Düzgün. Allah. Son bir saniye yapamayacağız. Yapamadık. Olsun, bir şey olmaz. Arabayla takılalım birazcık da. Malum görev yapamam ben. Zaten part 2'sini de getirebilirim yani. Yani bölüm 2. Vay anam vay ya. Şuradaki uçakla bir uçmayı istiyorum. Bir dakika. Bunları bir ara çıkartabiliyordum. Daha YouTube'u daha yapmadan ben bunları çıkartmayı seviyordum. Hala da daha doğrusu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Karakter. Tutmuyorum. O çıkabiliyordu. Eyvallah. Ben bir yere çıkarttıydım. Ben fena kafayı çarptık. Fena. Fes fena. Burada arabaya çok kişi girerken Ara sıra hani <laughs> işte giremiyorlar. Ara sıra. Daha doğrusu hiç kimse buna girmeyi başaramıyor. Benim bildiğim insanlar. İnsanoğlu daha arabalara çıkmayı bu oyunda öğrenemedi. Ama sadece yanına o mavi çemberde atlarsanız direkt sizi arabanın içine atıyor. Hatta direksiyona doğru yön bile. Allah! Öldüm gittim vallahi. Sen bana ne diyorsun? Öbürkü. Öbürkü. Şöyle taze taze gezelim. Yani taze taze diyorum. Sakin sakin işte. Burada dermiş. Derinlik işareti var. Burada düşerse öldü. Bir dakika, neyin bir dakikası kardeşim ya? Görev mi yapıyorum? Delivery service yazıyor. Tabii delivery service. Bak şu karşıda uçan arabalar var. Onunla maç yapılıyor tabii. Ben solo da oynuyorum. Solo yani tek kişi. Arkaya git. Arkaya git. O ilk kez ya ölmedim diyecektim. <coughs> Aha. <coughs> Yeşil. Yeşil arabacık. Ben seni yerim. <coughs> Bu nasıl korna lan? Bu sakin sakin gezelim. Ben bu oyunda bir araba kullanmayı yani bir ehliyet kursu olsa oyunda her gün gideceğim vallahi. Yemin ediyorum. Bir tane tır oyunu var. Bunda ehliyeti veriyor adam. Yani ehliyet alman gerekiyor yola çıkmadan önce. Bence mantıklı davranmış. Ama oyunda hemen yağ ve benzin bitebiliyor. Kontrol edeceğiz dayı her durakta mı? Böyle benim fikrimde güzel ne bilmiyorum.
Bu arada bu karakterin adı ne olsun ki? Ama ne olmaz. Çok mu gerekli sanki? Dayı burada. Apçıoğlu seni döveceğim. Bir de bize el kaldırıyor adama dokunduk diye. Vay anam vay. Sana dokunuyorum. Benim elim. <coughs> Hemen ilk gördüğümü atlayacağım. TR Türkiye. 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 Salute verebilseydik yapacaktım. Ay selam yani. Oo dayı yukarıya koymuşsun bu sefer. Bu oyunun ragdoll kurallarını harbi meydan okuyor. Bunu biliyorum zaten. Böyle daha iyi. Ne oldu? Evet arkadaşlar, az önceki çıkan reklam için çok özür dilerim. Onu yok sayın. Ve bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Neden yaptım videoyu? Çünkü yapacak bir şey yok. Orada son olarak şu yengece bir takılmak istiyorum. İkidir istiyorum çünkü. Bu benim bir temel ihtiyacım. Temel ihtiyaç. Takıldım mı? Takılabiliyordum. Ama son kez ona takılmak yerine boğulalım. Ve arkadaşlar hadi görüşürüz. Ve kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmayın. Bunu söylüyorum. Hadi bay bay.